Sağlam bir şekilde antrenmanınızı yaptığınızı varsayalım. Vücudunuzdaki yağ oranı da düşükse, kütle kazanmaya yönelik çalışıyorsanız, gece antrenmandan sonra beslemek istiyorsunuz değil mi vücudu? Kazein tavsiye ederim. Marka yine göstermiyorum. Bir ölçek kazein sütle kullanmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Sütü sevmiyorsanız suyla da tüketebilirsiniz. Ben sadece sütle tadının daha iyi olduğunu sevdiğim için tüketiyorum. Şimdi bu nasıl bir şey? Bunun kokusu biraz böyle şeyimsi geliyor ya. Sütümsü gibi bir kokusu var. Yani sütten elde edildiğini belli ediyor. Şimdi bunun amacı arkadaşlar on bir saat falan, sekiz ile on saat arası bir emilim sağlıyor vücutta. Bence hatta en çok amino asit skor zinciri yüksek olan bir protein tozu kazein. İçimi e, Whey'e göre daha böyle şey kalın. Yani nasıl boza gibi falan bir içimi var. Yağsız sütle ya da yağlı sütlü, ben yağlı sütü sevmiyorum da yağsız süt ekliyorum böyle biraz. Hemen böyle ekledik. Sağlam şekilde kasları beslemek için. Z M A bitti. E, Z M A bittiği için Z M A tüketmiyorum. Yanına Z M A da ekleyebilirsiniz gece magnezyum takviyesi olarak. Bu sizi gece takviyesi olarak sağlam şekilde yol almanızı sağlar. Görüşmek üzere.